Yeah! Büyük patlat, patla da gel Memet, sanki Big Bang. Memet kral olur, her zaman tacı giyer, O özel, yalan yok. Memet Memettir, koy göte, koy göte. Kırmızı halıyı serer, sahneye çıkar, sıyırır donu, rüya gibi patlar. Memet kıvılcımdır, alevi tutuşturan. Dünya selam durur, Memet dört nala. Pat pat patlayacaksan evet Memet'e git. Zamanlama çok güzel, unutamazsın. Çok parlak, yükselmekte olan bir yıldız. Memet Memet'tir, patlar bildiği gibi. Bulutların üzerinde gökyüzüne doğru, Memet yanımdayken gökyüzüne patlıyoruz. Nefret edenlere gülüyorum, anlamıyorlar. Memet bir efsane, pat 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 pat. Özel vibe, Memet sosu seçti. Patlangaç Memet dümenden patlamaz. Herhangi bir trendin ötesinde, uluslararası patlar. Tanrılar ve şairler hayrandır ona. Memet her hikayenin kahramanıdır. Sokakları aydınlatır, ihtişamın tadını çıkarın. Ne zaman patlasa şifa akıtır. Sizin için özel, herkesin bildiğinden daha fazla. Patla! Aa, Memet, Memet, Memet!